Taraftar Sözlük nokta com'un sunduğu İddaa Tahmin ve Analiz Programı Taraftar Sözlük nokta com'un sunduğu İddaa Tahmin ve Analiz programımız başlıyor.
Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Devler Ligi'nde de kazanalım dedik. Hem iddaa açısından kazanalım inşallah, hem de temsilcimiz Galatasaray kazansın inşallah diyelim. Tabii Perşembe günü de Beşiktaş ve Fenerbahçe'miz de inşallah kazanır diyelim ve hemen hızlıca geçelim. Salı ve çarşamba günlerinden toplam e, dörder maç sizlere e, tavsiyede bulunacağım. Evet, salı için biraz geç kaldık, kusura bakmayın ama aslında çarşamba için çekecektim de salı günü için de şimdiden yetişenler için öneri ve tavsiyelerde bulunayım sevgili dostlar. E, hafta sonu neler yaptık, nasıl kazandık, bütün liglerin içinden geçtik. WhatsApp grubumuzda olsun özellikle e, kasasını yirmi bin lira otuz bin lira çıkaranlar da var, elli altmış bin lira çıkaranlar da var. Harika bir cumartesi pazar geçirdik. Onların hepsini ekrana vereceğiz. Kısaca anlatacağız ama önce salı maçlarını kısaca, çok fazla uzatmadan, ayrıntıya girmeden tahminlerimizi verelim. Şimdi öncelikle şunu uyarısını yapayım sevgili dostlar. Bunlar lig mücadelesi biliyorsunuz. E, iki maç üzerinden oynanıyor. Ligde e, yani gruplarda dörder maç var ve bunlar ilk maçlar tabii ki. Takımlar daha tam, tam form tutamamış takımlar var. Özellikle şu on dokuz kırk beş erken seans maçlarına dikkat edin. Yıllardır bu böyle olmuştur. Bu on dokuz kırk beş maçlarının bir tanesi iddiacı tabiriyle patlar sevgili dostlar. Ya patlar dediğim üst beklersin, alt biter. Bir taraf çok favoridir, maçı alamaz, berabere biter. Goller açısından patlamaz. Karşılıklı gol var gelir ama maçı kazanamaz ya da maçı kazanmasını beklersin, dediğim gibi iki bir yenilir, üst gelir aslında ama favori yenilmiştir gibi. O yüzden erken seans maçlarına dikkat etmekte fayda var. Bu uyarıları yapalım. Tabii ki orası Devler Arenası. Şampiyonlar Ligi kültürü çok önemli. Bazı takımlar e, çok fazla katılmış olmayabiliyor. Bazı takımlar çok formda geliyor ama rakibi aslında Şampiyonlar Ligi'nde bu kültürle uzun yıllarca e, gelmiş takımlar var. E, o yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Bunlardan Milan, Milan Newcastle maçı mesela ilk maç, hemen direkt orayla başlayalım. Çok fazla uzatmayalım. Tabii ki çok formda bir Newcastle var. Bu yüzden anlattım bunu. Şampiyonlar Ligi'nde çok uzun yıldır bulunmayan bir Newcastle ama çok da formda bir Newcastle var. Evet, bir e, fikstür zorluğu yaşamışlardı üst üste Manchester City Liverpool maçlarından ve Brighton ki Premier Lig'in en formda takımlarından biri maçları kaybettiler ve Brentford maçında hafta sonu e, zorlansalar da kazanarak geldiler buraya. Milan'da müthiş bir derbi oynadı. Sonlara doğru beş bire doğru farka gitti maç. E, Milan benim beğendiğim bir takım ama bu derbiden çıktıktan sonra kendi evinde Şampiyonlar Ligi'ndeki kültür açısından dediğim Milan'ın Şampiyonlar Ligi kültürü çok önemlidir. Buraları iyi oynar ve kendi evinde böyle formda bir takımı karşılayacak. Tabii ki baktığımız zaman taraftar önünde San Siro'da, Giuseppe Meazza'da taraftarını affettirmek isteyecek hem derbi yenilgisini hem de üç puanla başlamak isteyecek ama dediğim gibi erken seans maçı, burada bir sürpriz çıkabilir. Her ne kadar bir tık Milan e, favori gibi görünse de Newcastle'ın çok fazla yüklenecek Milan'a karşı pozisyonlar bulacağını, özellikle geçiş oyunuyla pozisyonlar yaratacağını ve bir gol atacağını ben <clears throat> düşünüyorum sevgili dostlar. E, Joelinton sakat durumda görünüyor Newcastle tarafında. Willock e, oynamayacak gibi görünüyor. Bennacer dışında da çok fazla önemli bir eksik yok gibi Milan tarafında. Dediğim gibi bu maç bana göre bir bire aday bir maç. Tabii ki ilk tercihim Newcastle'ın golü olacaktır ama karşılıklı gol var. Yüksek oran alabilmek için değerlendirilebilir. Deplasman golü şu an bir yirmi beşlerde, belki ideal kuponlara girer ama dediğim gibi bu iki maçtan birinin patlama açısından Milan'ın kazanması bekleniyor ya mesela, o açıdan bu maç e, şey yapmayabilir. Bu maç o maç olabilir yani. Alttaki Young Boys Leipzig maçı e, tatmin edebilir belki ama burada yüksek oran için ben oranlar çok düşüyor çıkıyor böyle bir elli beşler, bir elli sekizler, bir altmış beşler derken en son bir yetmişe kadar çıktı oran. Dediğim gibi riskli kategoride alternatif kuponunuzu da bugün değerlendirebilirsiniz. İzleyenler e, videonun altına yorumlara hem kısa bir e, analiz yazınızda bir cümle böyle yazarsanız hem de skor tahmininizi yazarsanız bilenler arasından İddaabilir mobil uygulamamızı belli bir süre kullandırma hediyesi vereceğiz sevgili dostlar. İlhan Tanrıverdi, soruna cevap verdim sanırım. Ee, o yüzden yorumlara bekliyoruz skor tahminlerinizi sevgili dostlar. Tamam mı? Normal mi her şey? Tamam. Dediğim gibi Milan Newcastle için skor beklentim bir bir, belki bir beraberlik denemesi yapılabilir. Karşılıklı gol var da riskli kuponlarda bir yüksek orandan bir yetmişten değerlendirilebilir. Young Boys Leipzig maçında da tabii gruba baktığımızda Leipzig'le Manchester City değil mi? Burada bir ile iki çıkabilecek ama Young Boys'ta Kızılyıldız ve Leipzig direkt rakibi olarak görecektir. Burada mutlaka puan almak isteyecek kendi evinde. Leipzig'in nasıl futbol oynadığını biliyoruz. Hücumda nasıl etkili olduğunu biliyoruz. Özellikle Olmo ile birlikte ama Olmo'nun durumu daha tam belli değilmiş. Oynarsa Haidara da sakat görünüyor mesela. Orban defansta sakat. Burada tabii ki tipik bir e, goller mücadelesi gibi karşılıklı goller, iki buçuk üstler olabilir gibi ama bunlar olurken de ben e, Leipzig tarafının iki gol atacağını düşünüyorum. Young Boys biraz da çıkarsa hani takımları kıyasladığımızda Leipzig'i daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Young Boys'ta öyle defansı aman aman yapabilen, hani bekleyeyim dese bile öyle bir kültürü yok, öyle bir anlayışı yok. Beklemeye çalışsa da Leipzig'in bir golünü cepte görüyorum ben. İkinci gol riskini alıyorum. Dep gol bir buçuk üst bir elli orandan değerlendirilebilir ama onun dışında iki buçuk üstte de e, gidebilir. Yine bir ellilerden o da değerlendirilebilir sevgili dostlar. Bunu da ana kuponunuza koyabilirsiniz. Atıyorum Milan maçını ikinci kuponunuza koyabilirsiniz.
Ee, Young Boys'un yanına şunu koyabiliriz. Şu ikisinden birini. Paris Saint-Germain Dortmund'la oynayacak. Üçüncü maçımız da bu olsun. Hızlıca hemen onu da verelim. Dortmund'u bilirsiniz. Deplasmanlarda her zaman sorumludur. Kendi liginde de sorumludur. Paris Saint-Germain de yavaş yavaş kendisine gelmeye başladı. Her ne kadar Messi ve Neymar'dan yoksun olsalar da takım şimdi daha dengeli, daha iyi oldu gibi ileride. Ee, özellikle çok iyi e, sağdan soldan e, bindirebilen Dembele gibi, e, neydi onun adı? E, Mbappe gibi önemli oyuncular yine Kolo Muani ile birlikte, Ramos'la birlikte güzel bir hücum hattı var. Dortmund'u zorlayacak kendi ligindeki oyunculara göre özellikle çok fazla zorlayacağını düşünüyorum. Ben kendi evinde, taraftarı önünde Paris Saint-Germain burada Dortmund'a karşı aynı Leipzig gibi bir gol atacağını düşünüyorum. İkinci gol riskini alarak burada sevgili dostlar ev gol bir buçuk üstü bir otuz beşten değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Ama maç geneli tabii ki beklentiye karşılıklı goller iki buçuk üstler ama oran değmiyor. Onlar bir üst deseniz bir yirmi iki, şey bir yirmi var deseniz bir yirmi iki falan. O yüzden Paris Saint-Germain'in iki golünü Dortmund'a karşı öneriyorum. Dediğim gibi bir otuz beş orandan sevgili dostlar. Ee, belki iki sıfır, belki iki bir Paris Saint-Germain'in kazanmasını bekliyorum. Feyenoord Celtic mücadelesi burada da yine çok iyi iki takım kendi liglerinde son dört maçlarda on beş yirmi gol böyle bayağı, bayağı gol atmış takımlar ama Hollanda ligindeki futbol tabii ki burayla kıyaslanamaz. Celtic de İskoçya'da oranın babası biliyorsunuz. Orası da burayla kıyaslanamaz ama Celtic'i de e, şimdi Feyenoord'un evinde oynandığı için çok önde kuracak takımı defansı. Bir Feyenoord var, saldıracak, kendi evinde üç puan arayacak ama Celtic'te de her ne kadar bazı eksikler görünse de onlar da gollere eşlik edebilirler. Feyenoord kazansa da gol yiyebilir bence. Çok önde oynamasından kaynaklı ve Celtic'in iyi hücumcuları olduğundan dolayı burada da bir karşılıklı gol var maçı gibi görünüyor. bir kırk iki orandan bunu da karşılıklı gol var alabiliriz. Mesela Leipzig'in kendisine bir buçuk üstü, Paris'in bir buçuk üstü birleştirilebilir. Ya da Leipzig'in iki buçuk üstüyle maç geneli Feyenoord Celtic'in karşılıklı gol varı birleştirilebilir. Ana kupon böyle yapılabilir. İşte Milan Newcastle'ın varıyla da bu dediğim maçlardan birini yanına koyarak alternatif bir kupon yapabilirsiniz. Salı için önereceğim maçlar bu şekilde sevgili dostlar. Şu iki maçın altını çizeyim isterseniz, özellikle oran olmadığı için Türkiye'de girmedim. Barcelona, Antwerp ve Manchester City Kızılyıldız maçlarına Barcelona üç bir kazanabilir. Bu skora göre bir buçuk üstünde bir, iki buçuk üstünde bir veya ben şunu öneriyorum böyle maçlarda orana değsin diye. Mesela üç buçuk üst dersiniz bu maça. Belki üç sıfır da kalır, onu da bilemeyiz tabii ki, riskli ama üç buçuk üst deyip bir doksan oran alabilirsiniz ya da dört beş gol alıp iki altmış beş, iki yetmiş civarı oran alabilirsiniz. Manchester City'nin de Kızılyıldız'ı dört sıfır ya da dört bir yeneceğini düşünüyorum. Burada da yine ev gol iki buçuk üst alınabilir. Maç geneli üç buçuk üst alınabilir. E, ikisinin üç buçuk üstünü birleştirdiğinizde zaten iki buçuk oran alıyorsunuz. Öncelikle onu söyleyeyim. E, maç geneli üç buçuk üst ama burada da dört beş gol dersek iki kırk oranda buradan alıyoruz. Yani dört beş gollerini birleştirirseniz bu iki maçın altı oran falan alıyorsunuz. İki maçın üç buçuk üstünü birleştirirseniz iki buçuk oran alıyorsunuz. Ama dediğim gibi biri üç sıfırda kalır da biri dört sıfır yaparsa tek maçtan <laughs> yatma ihtimali var. Dediğim gibi Barcelona ile ilgili fikrim üç bir gibi, City ile de ilgili fikrim dört sıfır dört bir gibi. Bunlara da ekstradan söylemiş olayım. Geçelim Çarşamba gününden seçtiğim dört maça sevgili dostlar. Bu arada tabii hafta sonu liglerin içinden geçtik. Çok güzel kazandık dedik. Kazanamadığımız zaman da söylüyoruz. Cuma günü kazanarak başladık. Cumartesi pazar güzel geçti. Pazartesiye çok fazla kupon vermedik. Birer kupon verdik. Onlar da başarılı olmadı ama zaten cuma, cumartesi pazardan gayet güzel gelmiştik. Sudan ucuz aylık değil de üç aylık ya da altı aylık satın alırsanız günlüğü, aylık alırsanız sudan ucuz, üç aylık ya da altı aylık alırsanız bir jiklet parasına günlüğü. İddaabilir mobil uygulamamızı mutlaka indirin, kuponlarımızı takip edin. Tek ödemeyle üç editörün kuponlarını görebiliyorsunuz. Chat bölümünde yönetmenim linklerini paylaşıyor. Tek ödemeyle üç editörü görüyorsunuz. Kuponlarımıza, şansımıza ortak olabilmek için tabii ki kazandırma garantisi yok. Yeri geliyor iyi gidiyoruz, yeri geliyor kötü gidiyoruz. Buradaki kuponlardan daha fazla kupon görmek, aynıları ve daha fazla kuponu görmek ve canlı tavsiyelerimiz için de ekranda yazan, ben bunu her zaman söylüyorum, her zaman da soruyorsunuz. Ben söylerken yönetmen her zaman ekrana koyuyor. Ekranda yazan iddaabilirim et gmail nokta com iki D ve iki A. Uygulamayı indirmek için de Google Play ve Apple Store'a İddaabilir yazıyorsunuz. iki D ve iki A ya da şu linklere tıklıyorsunuz chatte şu anda. Öyle buluyorsunuz. Mail atarken de iki D ve iki A ile iddaabilirim et gmail nokta com'a mail atıyorsunuz. WhatsApp'la ilgili şartları gönderiyorum. Kafanıza yatarsa oraya da gelin. Bir ay iki ay bir takılın bakalım nasıl olacak. Orada da gayet güzel gidiyoruz. Yönetmenim de ekranda verdiği kuponlar. Bakın cumartesi günü sizlere dokuz maç önerdik. yedi tanesinde başarılı olduk. Juventus Lazio başarısız oldu. Fazladan gol oldu. Ee, Liverpool'da dört buçuk altında ikimiz geldi bir seksenden. Onun dışında Freiburg, Dortmund, Köln, Hoffenheim değil mi? Mainz, Stuttgart hepsi geldi. Tottenham son anda çevirdi. Güzel geldi. Ev gol bir buçuk üstümüz. Manchester United, Brighton'da iki ve iki buçuk üstte üç kırk, üç kırk oran hediye ettik. Newcastle maçımız üste gitmedi. Orada başarısız olduk. İki maç. Galatasaray Samsun'da gayet güzel geldi. Ee, dokuzda yedi yapmış olduk. Galatasaray'ın ilk yarı bir buçuk üstünden bir doksan beşler kazandı. Köln Hoffenheim'ın dört beş golünden iki doksan beşler. Dortmund'un ilk yarı bir buçuk üstünden iki oranlar. Değil mi? Neler neler kazandık yüksek oranlardan. Brighton zaten tek başına üç elli orandı. üç kırk mı üç elli mi ne? Pazara baktığımızda orada da yine dokuzda yedi var. E, Twente Ajax'tan güzel aldık. Ha, oradaki sistem kuponumuzda iki tane maç geldi. Onu hep söylüyorum. Geçen hafta hiç gelmemişti. Bu hafta iki geldi. Haftaya dört gelir. Öyle öyle. Onlar zaten sistem fantezi kuponları biliyorsunuz. Fenerbahçe Antalya başarılı oldu. Rapid Wien gayet güzel geldi. Rosenborg Bodo Glimt bir birde kaldı. VAR'la beraber üst olur demiştik. Olmadı. Sarpsborg güzel geldi. Arsenal çok güzel analiz ettik. üç buçuk alt dedik ideal kuponlar için. Arsenal kazanırsa bir sıfır iki sıfır kazanabilir. O yüzden maç sonu iki ve üç buçuk altıda iki yirmi orandan gayet güzel kazanmış olduk yüksek oranıyla. Fiorentina Atalanta güzel geldi yine. E, Gent maçımızda ilk yarı sıfır beş üst Gent'in tarafına bir elli oran gayet güzel aldık. Bir de Trabzon Beşiktaş maçında başarısız olduk. O gün de dokuzda yedi yaptık. Toplamda cumartesi pazar sizlere tam on sekiz maç önermişiz. on dördüncü başarılı olmuşuz. Yine aranızda birçok kupon yapıp kazananlar var. Sizler de kuponlarınızı paylaştınız. Videonun altına teşekkür ediyorum. Ben de sizlerin fikirlerinden faydalandım. Karşılıklı böyle fikir alışverişinde bulunarak gayet güzel bir cumartesi pazar geçirdik. Değerlendirenleri tebrik edelim. Ekranda da yönetmenim hem uygulamada tutan yatan kuponlarımızı hem WhatsApp, bunların başlıklarına dikkat edin. Bak bunlar videoda verdiklerim.
Bazıları WhatsApp'ta verdiğim canlı tavsiyeler, bazıları uygulama kuponu, bazıları da WhatsApp özel kuponu. Bunların hepsinin başlığında yazıyor ekranda görürseniz. Oralarda da harika kazançlar sağladık. Canlıların hepsini veremiyorum tabii ki. Canlıda sevgili Deniz Kurt kardeşim de yardımcı oluyor bana WhatsApp'ta. <clears throat> Kendisinin de Tahmin Dünyası diye bir YouTube kanalı var. Mutlaka izleyin. Everton Arsenal maçına bakın bir sıfır skor vermişim WhatsApp'ta. altı seksenden o da kazandırdı. Handikap sıfırından da yine üç küsür oran aldık. Bu arada Real Madrid Sociedad maçının ikiden birine bildik. Tam yirmi seksen oran. Bunlara da bir elli yüz lira girersiniz diyoruz. Yani yüz lira girseniz gördüğünüz gibi yirmi oran vardı sevgili dostlar. Real Madrid'in ikiden birini bildik. Bunlara da tabii birkaç tane veriyoruz. üç dört tane. Onlara yüzer yüzer ya da ellişer ellişer girin diyoruz. O şekilde kompanse ediyor bir tanesini bilsen de zaten. Real Madrid'in ikiden bir geri dönüşünü güzel bildik WhatsApp'ta. Bunlar da WhatsApp'ta canlı kuponlarımız. Gördüğünüz gibi ekranda hepsini gösteriyoruz. Tutanı yatanı bu hafta güzel geçti. Kötü geçtiği zaman da gösteriyoruz. Kıpkırmızı oluyor oralar. Buralar bu hafta kötü geçti. Hatta hatırlarsınız iki hafta önce öyle kötü geçti, öyle kötü geçti ki diye e, anlatmıştım sizlere. Evet, bu performansımızdan sonra inşallah hafta içi de devam ettirebiliriz diyelim. Buraya kadar bizleri dinlediyseniz ve e, yorumlarımızdan faydalanıyorsanız e, like'larınızı, beğenilerinizi yapıp kanalımıza da abone olabilirsiniz sevgili dostlar. Çarşambaya geldiğimiz zaman yine erken seans maçları bakın. Biri Real Madrid, biri Galatasaray. Hangisi patlar, nasıl patlar bilemiyorum. Real Madrid sanki böyle iki bir üç bir kazanacakmış gibi görünüyor. Galatasaray Kopenhag patlar mı? Gelelim temsilcimizin maçına. Dediğim gibi yorumlara sizler de ufak bir analiz yazınızla birlikte skor tahmini yapabilirsiniz ve e, oradan da bilenler arasından bir kişiye uygulamamızı ücretsiz kullandırma şansı vereceğiz. Belli bir süre hediyesi vereceğiz daha doğrusu. Şu an şu sıralarda e, Okan Buruk Angelino ile beraber basın açıklaması yapıyor. E, Zaha'nın tam olarak hazır olduğunu söylüyor. Herhalde kadroda yer verecek bilmiyorum. O sert antrenmanda bile yüzde yüzünü verdi diyor. Şimdi çok önemli bir maç. Kopenhag tabii ki buraya bu puan almaya gelecek. Hafta sonunda Nordsjælland maçını değerlendirmiştik. Güzel bir karşılıklı gol var maçı diye. Biri Fener'in rakibi, biri Galatasaray'ın rakibi biliyorsunuz. bir bir iki iki gibi düşünmüştük. Güzel bir karşılıklı gol var kuponumuzu getirdiler hatta. Teşekkür ettik kendilerine. Kopenhag'da buraya tabii ki önemli oyuncuları var. İki tane özellikle önemli oyuncusu var. Dikkat etmemiz gereken biri Goncalves. Öbürü de genç oyuncu, neydi onun adını unuttum. Ee, bize bekleyerek oynayacaklarını düşünüyorum. Dediğim gibi puan için geldiler, kendi evlerinde yenip üç puan, bir de deplasmanda bir puan alsak diye düşünüyorlardır diye düşünüyorum. Ve hücumda etkili olabilen bir takım Galatasaray her ne kadar çok fazla gol yemese de sabırlı olması gerekiyor. Kendi evinde seyirci desteğiyle birlikte. En son Samsun maçında gördük ne pozisyonlar verdi değil mi? Samsun, Samsun'a bile demeyeyim de hani kendi ligindeki takımlara bile ne pozisyonlar veriyor ki o altı pastan kaçan direğe vurulan top filan orada affetmezler yani, bunlar öyle bir kaçırdığın an gitti. Veya bir Samsun üstüne gelirken Angelino'nun içeri katılışı var. Hani adam kanada doğru sürüyor, Angelino içeri kayıyor. Yani inanılmaz pozisyon kaymalarında hatalar yapabiliyor. O yüzden Kopenhag çok tehlikeli gelecek. Bunları affetme. Ha, gol atar ya da yener demiyorum ama bu maçta alınabilecek en güzel oranı nasıl alırız diye düşünüyorum ben. Ee, ilk yarısı biraz temkinli geçer. Birbirlerini tartarlar. İlk yarıda sıfır ya da bir gol bekliyorum.
İkinci yarıda da atılacak yine bir golle iki ya da üç gol aralığında kalacak bir mücadele bekliyorum. Bu maçtan alınacak en güzel oran bence ya bir bir ya iki sıfır ya iki bir temsilcimiz alır diye düşünüyorum. bir doksana yakın oranı var sevgili dostlar. bir seksen yedi civarında şu anda. iki üç gol buradan kazanabiliriz diye düşünüyorum. İnşallah temsilcimizin iki sıfır ya da iki bir kazandığı bir maç olur. Galatasaray'a da başarılar dileyelim. Buradan herhangi bir başka tercihim yok. Hem yeneriz hem de iki üç golümüz gelir inşallah. Vara üste gitmiyorum. Dediğim gibi senaryom bu şekilde. Çok fazla gol de beklemediğimi anlatmış oldum böylece. Hani sıfır sıfırda kalmaz. İnşallah bir sıfırda da kalmaz. dört beş gollere de gitmez diye düşünüyorum. iki üç gol tam idealdir bence bu maça göre. Siz de fikirlerinizi yazın sevgili dostlar. Aynen dörtlü kombinlerle İsmet Erik mesela videoların altına hep yorum yaptı. Onun da kuponları geldi. Tebrik ederim kendisini. Ben de faydalandım. Video bittikten sonra bakın bu videonun altına da yazacakmış kendisi. Sizler de böyle kuponlarınızı yazın ki diğer dostlar da faydalansın. Sonuçta aynı kuponu herkes ne yatırıyorsa aynısını alıyor. Ben kazanırsam siz de kazanıyorsunuz. İsmet Erik kardeşimiz de yazıyor. O da kazanıyor. Sen de kaç yatırırsan kazanıyorsun biliyorsunuz. O yüzden fikirlerinizi, kuponlarınızı siz de yazın. Herkes faydalansın. Ben de sizlerden faydalanayım. Herkesin fikri değerli sonuçta. Sociedad Inter mücadelesi var. Tehlikeli kategoride ana kupona girmez bu da. Inter muazzam bir galibiyet alarak geldi burada derbide biliyorsunuz. Sociedad da e, Real Madrid karşısında çok iyiydi sevgili dostlar. Onu söyleyelim, her ne kadar yenilmiş olsalar da e, özellikle üstüne gelen rakiplere karşı geçiş oyununu çok iyi oynayabilen bir Sociedad var. Oyarzabal e, sol tarafta ve sağ kanattaki de e, neydi oyuncunun adı? Kubo. Kubo olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Hmm, yazarsınız yanlışım varsa. Kubo diye hatırlıyorum ama Real Madrid maçında harikalar yaratmıştı. Hatta golün birini de o mu attıydı? Tam hatırlayamıyorum ama Inter karşısında tabii kendi evlerinde puan için oynayacaklar. Onlar da biraz bekleyerek oynayacaklar sevgili dostlar. Inter'i de gördük, izliyoruz liginde de, işte derbide de gördük. Inter'in kazanması e, no, şey favori olarak gösteriliyor ama Sociedad'ın dediğim gibi temkinli olarak bekleyerek alan daraltarak oynayacağını ve kontralarla rakibini zorlayacağını özellikle sağ kanattan bunu öngörebiliriz. Inter kazansa da e, çok gollü bir maç beklemiyorum. Aynı Galatasaray maçı gibi bu maçın da iki üç gol aralığında kalacağını düşünüyorum. iki sıfır ya da bir bir gibi bir skorla iki üç gol bizlere yüksek oran kazandırabilir gibi. Buradan e, oradan da bir seksen oran alabiliriz sevgili dostlar. Bu iki maçı birleştirip üç buçuk oran falan alabilirsiniz. Diğer iki maçım da şu şekilde. Onlar daha böyle beklenti yönünde. Arsenal P S V mücadelesi yine iki önemli, yani iki önemli takım, iki iyi hücumcu takım ama P S V Arsenal karşısında haddini bilmeden oynarsa en az üç dört tane yer. O da o yüzden bu Arsenal tehlikesinin farkında, biraz daha E, temkinli oynayacaktır. Yine e, bloklar arasını kapatarak biraz bekleyerek Arsenal'in ayağında daha çok daha çok top geçecektir. Arsenal kazanabilir. İlk yarıdan baskılı bir Arsenal izleyeceğiz. P S V'nin şimdiye kadar hep ilk yarı gollerinden kazandık ama Arsenal'in ilk yarıda baskılı bir oyununu görebiliriz. Bu maça ne demişim ben? Arsenal'in dediğim gibi ilk yarıda bir, ikinci yarıda da bir gol atarak iki gol atabileceğini düşünüyorum bu maçta. bir otuz oranı var. P S V atar mı atamaz mı bilemiyorum ama iki sıfırda kalma riskine karşı aslında P S V'den de gol bekliyorum ama atamama ihtimaline karşı, iki sıfırda kalma ihtimaline karşı dediğim gibi Arsenal ilk yarıda bir gol, ikinci yarıda bir gol, iki sıfırla bu maçtan ayrılabilir. O yüzden ev gol bir buçuk üstü bir otuzdan önerebilirim sevgili dostlar. Ha, hazır ev gol de, demişken aynı Gent maçında aldığımız gibi Gent maçına mesela üste gitmedik. Üste gitsek bir bir attı gerçi üç dört tane gol attı, hep iptal oldu da ilk yarı golünü alarak yırttık ya. Burada da oran verdilerse onu da alabilirsiniz. Ha, daha iyi ev sahibi Arsenal'in ilk yarıda golü mesela bir otuz sekizlerde onu da alabilirsiniz sevgili dostlar. Ee, evin iki golü bir otuz beşlerde, bir otuzlarda, bir otuz sekiz Arsenal'in ilk yarıda atacağı bir gol. Dediğim gibi ilk otuz dakika otuz beş dakika o baskıdan bir gol çıkarabilir. O baskıyı yaparken gol de yiyebilir. O ayrı mesele ama Arsenal'den dediğim gibi ilk yarı bir gol, ikinci yarıda da bir gol bekliyorum. Ev gol bir buçuk üst. Yanına da Bayern Münih Manchester United mücadelesi. Direkt Galatasaray'ın rakipleri tabii ki inşallah berabere bitmesini isteyeceğiz ama öyle bir şey pek mümkün görünmüyor gibi şu anda Manchester United'ın çok fazla sayıda eksik olmasından dolayı ve Bayern Münih'in yavaş yavaş form bulmasından dolayı Harry Kane'le birlikte yine kendi evinde kazanmasını bekliyorum. En az iki gol atarak. E, bunların galibiyeti de değerlendirilebilir ama oranlar düşük. O yüzden direkt Bayern Münih'e demişim. Burada Manchester United'ın çok fazla varlık gösterebileceğini düşünmüyorum. Tabii ki bekleyerek oynayacak. Yine Bayern Münih'in ayağında geçecek. Geçiş hücumlarıyla etkili olmaya çalışacak ama çok fazla eksiği var. Bunları hafta sonu konuştuk biliyorsunuz. Brighton'ı da o yüzden almıştık. iki ve iki buçuk üst diye. Burada da Bayern Münih'in yeneceği bir maç olacaktır. Yenerken de yine iki gol atacaktır. Ev gol bir buçuk üstü yine bir otuz beşten değerlendirebiliriz. Tabii ki bunların varyasyonlarını deneyebilirsiniz. bir ve bir buçuk üst. Bayern Münih'in ilk yarıdaki golü filan. Skor tahminlerimle beraber nasıl bir maç öngördüğümü söylüyorum zaten. Oranlar düşük. Bunların yanına kendiniz de bir tane daha maç ekleyebilirsiniz. Galatasaray'la Inter'in iki üç golünü birleştirip Arsenal'le Bayern Münih'in ev gol bir buçuk üst ya da ilk yarıda birer gollerini alıp e, kafanıza yatan bir maçı da eklerseniz bu şekilde geçirebilirsiniz. Çarşambadan da önerilerim bu şekilde sevgili dostlar. Diğer maçlara değinmedim. Daha riskli gördüğüm için onları da uygulamada ya da WhatsApp'ta değerlendiririz zaten bir şekilde. Inter üç bir alabilir abi diyorsun da o kadar gollü olabileceğini sanmıyorum ben ya. Ama olabilir. Erken gelen bir golle kopabilir yani. Ee, işte P S V'nin golünden emin değilim İsmet Erik. Bayern Manu iyi takım, Manu düşüşte. Aynen. Evet sevgiler saygılar sevgili dostlar. Beğenileri yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bunları yapanlar inşallah her kuponu tutsun diyelim. Ee, anketimizi de sonlandıralım. Daha sonra videoyu izleyenler dediğim gibi yorumlara yazsınlar. Skor tahminlerini bilen bir kişiye uygulamamızı belli bir süre kullandırma hediyesi vereceğiz ve kuponlarınızı, kombinlerinizi paylaşın ki hem insanlar faydalansın hem ben de hoşuma giden kuponlara, sizlerin kuponlarına oynuyorum sevgili dostlar. Ee, dediğim gibi kupon şansımız bol olsun. İnşallah vurdukları gol olsun. Bütün tercihleriniz gelsin diyelim. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere efendim.
Taraftarsözlük nokta com'un sunduğu İddaa Tahmin ve Analiz programımız sona erdi.
Evet, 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 evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V.